Evet arkadaşlar, yeni bir videonuzla, videoyla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar pano döşemesi yapacağız. Pano döşemesini size tarif etmek istiyorum biraz. En üstte bizim trifaz altmış üç amper sigortamız, kaçak akım rolemiz, ikinci bir kaçak akım rolesi, üçüncü bir kaçak akım rolesi, bir tane de monofaz kaçak akım rolesi. Bir de darbe akım var burada arkadaşlar. Bu akım yüksek gelince sigortaya attıran bir e, röle. Şimdi şu şekil üç tane kaçak akım rölesi var. Diyeceksiniz ki ya bir tane kaçak akım rölesi neyine yetmiyor? Şimdi adamlar öyle bir yapmış ki şu grubun kaçak akımı ayrı, şu grubun kaçak akımı ayrı, şu grubun kaçak akımı ayrı. Ee, tesisatın kablosunu yüzde doksan zaten üç çarpı bir buçuk çekerler. üç çarpı bir buçuk çektikleri için de sigorta dağılımına çok dikkat ediyorlar. Ee, o yüzden biraz farklı bir tesisat. Güzel ama mesela şu tarafta da internet kablosu, televizyon kablosu hepsi burada birleşiyor. Bak uçlarına switch de yapılmış. Ee, böyle bırakılıyor. Televizyon kabloları buraya giriyor. Böyle yapılıyor. Ana hatlarda beş çarpı on. Ana hatlarda beş çarpı topraklama da içinde gördüğünüz gibi. Bu şekil bir döşeyelim. Ondan sonra bakalım duruma.